Evet, kelimeler boğazımızda düğümleniyor resmen. Az önce arkadaşımla beraber 2 kilometre yürüdüm. Kurtuluş Caddesi olmak üzere Antakya merkezin bütün sokakları enkaz altında. Arama kurtarma çalışmaları ise fiilen durmuş durumda. Artık cenazeler yavaş yavaş bu arkamda gördüğünüz bütün ara sokaklardaki enkazlardan kaldırılmaya çalışıyor. Yakınlarına sorduğumuz zaman tek istekleri cenazelerini teslim almak. Onu da söylemiş olalım. Az önce çok duygu dolu bir an yaşadım. Aslında çekmek istedim fakat izin vermedi. Bir İsa Bey diye Hristiyan bir baba 6 çocuğunu bu depremde kaybetmiş maalesef. Sokağın ortasında bir tabure atıp 3 gündür orada oturduğunu söyledi. Ve tek isteği vardı: çocuklarımın cenazelerini bir an önce defnetmek. Gerçekten şu anda bölgede çalışan gazeteci arkadaşlarla da işte oturuyoruz, bazen görüşüyoruz. Bunu nasıl tarif edebiliriz bu acıyı diye. Tam anlamıyla felaket. Gerçek felaket bu bence. Yani bunun üstünde bir felaket ben daha önce şahit olmadım. Yani gerçekten yüzyılın felaketi. Bütün bir kent, bütün ara sokaklar, Antakya'nın bütün sokakları resmen depremden etkilenmiş. Çok az bir bina ayakta, onlar da neredeyse yıkılmak üzere.
Başkanım, öncelikle geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Şu anda en acil ihtiyacınız olan şeyler nedir şu anda?
En acil ihtiyacımız çadır, konteyner, battaniye, ısıtıcı ve çocuk bezi, çocuk maması. Tabii ki özellikle kuru gıda anlamında destek verirlerse süreç uzun. O kuru gıdaları da önümüzdeki süreç içerisinde ihtiyaç sahipleriyle paylaşacağız.
Peki başkanım, AFAD'la ilgili bir koordinasyon sıkıntınız var mı? Şu an en çok konuşulan konu bu.
Şimdi şöyle, AFAD'la birlikte çalışmayı biz istiyoruz. Şu anda orada bir koordinasyon anlamında bir genel sekreterimiz var. Benim buradaki tek düşüncem şu. Böyle büyük bir afet yaşayan belediyenin birçok elemanını kaybetmiş, birçok elemanı daha enkaz altında, bir kısmının da yakınları ölmüş, onların peşinde veya enkazın peşinde yakınlarını çıkartmayı bekliyor. Burada bütün gücüyle gelmesi lazımdı AFAD'ın. Yani AFAD sadece kurma ekibiyle değil, Bu arada işte mezarlık işiyle uğraşacak, temizlikle uğraşacak, harfiyatla uğraşacak, bizim gibi çadır kurmayla uğraşacak ekiplerin de olması lazım. Çünkü koskoca genel müdürlük burada bunun eksikliğini gördük. Yoksa biz devletimizin her kurumuyla çalışmaktan onur duyarız.
Peki başkanım, belediye binaları yıkıldı. Siz nerede hizmet veriyorsunuz?
Biz dışarıda hizmet veriyoruz. İşte bunun gibi çadırlarda hizmet veriyoruz.
Kendi eviniz, evde uyuyabiliyor musunuz?
Kendi ben dışarıda yatıyoruz, eşimle arabada yatıyoruz.
Anladım başkanım.
Yani eve girmedik daha biz. Yani halk nasıl yapıyorsa biz de öyle yapıyoruz. Arabada olanlar arabada kalıyor. Çadır kurduğumuz arabası olmayanlar da çadırlarda kalıyor. Ama hala çadıra ve konteynere ihtiyacımız var. Çünkü insanlarımız hala dışarıda yatmak zorunda kalıyor. Hava çok soğuk. Gece 1 dereceye 0 dereceye kadar düşüyor. Bu nedenle yardım etmek isteyen dostlarımızdan ricamız, kurum kuruluşlarımızdan ricamız, eğer bize konteyner ve çadır desteği verebilirlerse çok mutlu oluruz.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim.